Suriye her gün iç savaşa kurban vermeye devam ediyor. İnternete yüklenen son görüntülerde Şam'ın Cabar bölgesinde Suriye ordusu tarafından öldürüldüğü iddia edilen yirmi sivilin cesedi görülüyor. Yakınları onların ardından ağıt yakıyor ancak görünen o ki Suriye'de ateşin düştüğü son ev onlarınki olmayacak. Diğer yandan İran Dışişleri Bakanı Ali Ekber Salihi, Şam'da Suriyeli mevkidaşı Velid El-Muallim'le bir araya geldi.
مورد نظر نخواهد رسید. ما بایستی با یک هماهنگی.
Salihi, Suriye'nin egemenliğini ihlal eden herhangi bir müdahaleye karşı olduklarını bildirdi. Salihi en son Kahire'de yaptığı açıklamada Suriye'de sürpriz bir şekilde değil de aşamalı bir şekilde yapılacak değişime destek vereceklerini bildirmişti. Türkiye-Suriye sınırı ise hiç olmadığı kadar sıcak günler yaşıyor. Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesindeki Telyabat sınır kapısında birkaç gündür muhaliflerle Suriye askerleri arasında sıcak çatışmalar yaşanıyor.